Bir adam mümin, iman etmiş, namaz kılıyor, oruç tutuyor, hacca gidiyor, hayır hasenat yapıyor, elinden ne gelse onu yapıyor. Ama diyor ki, ya bu zamanda şeriatı nasıl tatbik ederiz kardeşim? Bu zamanda şeriat kanunları olur mu? Bu adam mümin fakat Müslüman değil. Bu adamın imanı var ama Müslüman değil. Nizama taraftar değil. Şartsız, amasız, fakatsız, acabasız Allah nizamına taraftar olmak. Allah nizamına taraftar olmak. Bütün beşeriyetin, kuşların, balıkların, böceklerin, ineklerin, sineklerin hepsinin hukukunun muhafazası, ibadetlerinin değer kazanması Allah nizamının gelmesiyle mümkündür. Allah'ın nizamı yeryüzünde hakim olmadıkça hiçbir zaman hakiki adalet, hakiki sükunet, hakiki refah mümkün değildir. Fitne olur, fesat olur, anarşi olur, terör olur. İnsanların kuvvetlileri zayıflarını ezerler. Adalet olmaz. İmani bir mesele. İmani bir mesele. Hepimizin dikkat etmesi, Müslümanın çok dikkat etmesi lazım gelmesi, gelen mesele. Hayır var, hasenet var, namaz var, niyaz var, oruç var, hac var, hepsi var. Ama nizam hususunda acabası var. Bu zamanda şeriat nasıl tatbik edilir? Edilir mi? Hazreti Bediüzzaman diyor, imanı olmadığı halde, akıllı bir insan imanı olmadığı halde, gayrimüslim olduğu halde şeriata taraftar. Diyor ki bizim dünya nizamımızı güzel ayarlıyor bu. Bu adam ahirette cennete gider mi? İmanı olmadığı halde cennete gider mi? Gitmez. E, cennete gitmenin şartı imandır. Bu adam nasıl ki İslam'ı kabul ettiği halde, yani nizamı kabul ettiği halde iman etmediği için ahirette azaptan çıkamaz. Aynen onun gibi iman ettiği halde şeriat nizamının tatbiki mümkün değil bu zamanda nasıl olacak diyen adam da imanını kurtaramaz.